Yaradan'ın kuluyum gözlerinin tutsağı, bilmem nasıl vazgeçer gözlerini görenler.
Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam. Buyurun hocam.
Demek Kadir Usta sensin.
Estağfurullah. Ustalığımı ben bilemem.
Genç yaşına rağmen sanatını çok duyar oldum. Kaşıklarını bir de ben göreyim dedim.
Allah razı olsun. Kaşıkların hepsi bu. Gönlünüzün seçtiğini alabilirsiniz.
Ya bunlar?
Onlar yenidir daha. Üstündeki boyalar bile kurumadı.
Gönül kapısı açıldı, inci boncuk saçıldı. Yar kapıdan girince gözüm gönlüm açıldı. Bunu sen mi yazdın?
Şey... Evet.
Oğlum sen çok yeteneklisin. Hem gerçek bir kaşık ustası hem de insanın gönlünü titreten bir şairsin.
Sağ olun.
Fazilet. Fazilet. Sofra kuruldu hadi. Baban ha geldi ha gelecek.
Gelmiyorum, ben siz yiyin.
Baban kızar sonra.
Muzaffer Ana!
Hah geldi işte.
Muzaffer Ana!
Buyur buyur beyim.
Şunları yemeğe yetiştir. Çarşıdan genç bir ustanın kaşıkları bunlar. Bak şu ikisinin içine mani de yazmış. Çorbayı bu kaşıklarla içeceğim ha.
Sofra hazır zaten beyim. Sen geç içeriye buyur. Ay, ay. Ay yavaş Fazilet.
Şey, acıktım da süt anne ondan. Ben de bu kaşıklarla içeceğim.
İç ya, iç bakalım. Sofra hazır. Hadi otur. Önce peçeni tak ama. Otur.
Ne güzel bunlar. Aa, bu kaşıkların içi manili.
Bakayım kız.
Bundan kaç tane var?
Çok değil, henüz yarım düzine.
Tamam, hepsini alıyoruz.
Peki.
Kaşıkta mani ha? Ne bu? Buralarda yeni bir adet mi var?
Genç bir kaşık ustası, çok yetenekli.
Yoksulluk işte. İnsana karnını doyurtmak için ne gereksiz işler yaptırıyor.
Yazık. Sanat denilen güzellikten bir habersiniz herhal.
Fazilet! Kusura bakma, çocuk işte.
Maşallah. Gelinlik yaşa gelmiş. Ocağında böyle kızım varken kapın sık çalınıyordur. Yüzünü görmesek de gözlerinden, endamından bellidir güzelliği.
Bugün yola çıkacaksan akşama kalmayasın.
Haklısınız. Vakit kaybetmemek gerek.
Yolun düşerse yine bekleriz. Saygıdeğer babana Hızarcılardan Orhan Bey'in selamını iletmeyi unutmayasın. Yollarda da kendine dikkat et. İnsanın başına ne geleceği bilinmez.
Yarın değilse öbür gün. Gün yüzünü düşürmeden babamla beraber kapındayız.
Hayırdır?
Hayırdır, hayırdır, hayırdır elbet. Ocağında beslediğin cevheri, kızın fazileti babam da anam da görsün isterim. Şimdilik bana eyvallah. Siz görücü kahvelerini hazır edin. Dumanı soğumadan kapındayız inşallah.
Hadi uğurlar olsun. Görücü ha?
Ve
Gözleri güzel yarim, nakışladım sözünü. Utandım diyemiyorum. Bir göreyim yüzünü. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk oğul.
Gel otur şöyle soluklan.
Yok, oturmayayım. Benim kalbim yaşlıdır. Dükkanın bu ağır havası iyi gelmez artık bana.
O nasıl söz hocam? Dükkan her zamanki dükkan.
Haklısın, dükkan aynı dükkan. Lakin sen aynı sen değilsin. Kalbin yükünü almış. Sevda ağırdır oğul, sevda ağırdır.
Kaşık alacaktık. Kazan kepçelerinde.
Şurada. Tezgahta pencerenin orada.
Gözleri güzel yarim, nakışladım sözünü. Utandım diyemiyorum, bir göreyim yüzünü.
<gasps> Bismillah. Anası toprağından dirilmiş. Bismillah. Ah, ah, ay, ay, ah,
Hocam iyi misin? Ge- geç otur.
Aa, tövbe bismillah.
ay, ay.
Aa!
La ilahe illallah.
Hayırdır?
Ay.
Su iç hocam.
İyi misiniz?
Şükür. İyiyim, iyiyim.
Ay.
İyiyim.
Fazilet!
Ha?
Gayri senden ayrı geçen günlerimi yaşamış saymam ben. Her kim bu sevdanın önünde durursa eline kan bulaşsın.
Fazilet, otur şöyle. Dün gece evimize misafir olan genç, meşhur Seyidoğlu Hüsnü'nün tek oğlu Nihat'mış. Seyidoğlu Hüsnü'nün namı civar şehirlerde bile bilinir. Saygıyla anılır. Oğlan sana gönül düşürmüş. Öbür gün görücü gelecekler. Ne yalan söyleyeyim, seni kimseye layık görmedim bugüne kadar. Lakin bu kapının bereketi ortada. Hayır demek için kusurları yok. Ne diyeyim? Allah pişman etmez inşallah. İkiniz için de hayırlı olur.
Hayır, onunla evlenmeyeceğim.
Fazilet!
Ağlama kızım. Kader kısmet, ne yapacaksın? Babanın sözünün üstüne söz konmaz. Kalbinin acısını dindir. Mecbursun. Hikmetinden sual olmayan Allah'ım. Yoksa anasının kaderini mi yazdın bu kıza? Ey güzel Allah'ım.
Anne! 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 Anne!
Fazilet, sevdana sahip çık.
Anne!
Yoksa...
Anne! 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 Anne!
Fazilet! Ne oldu kızım?
Rüyamda, rüyamda annemi gördüm süt anne. Allah'ım, çok korktum.
Korkma yavrum, korkma.
Rüyamda ağaçlık bir yerde annemin peşinden yürüdüm.
Sus. Sus, gece vakti rüya anlatılmaz.
Bana dedi ki, sevdana sahip çık. Yoksa su içmek istiyorum.
E, ben getirseydim.
Yok, ben alırım. Ah!
Aa, ne oldu?
Ayağım, ayağım çok acıyor.
Bakayım. Aa, aa, aa. E bu diken. Allah Allah. Nerede yürüdün sen böyle?
Irmak kenarında süt anne. Ağaçların, çalıların arasında. Annemin arkasında. Nihat'ı istemiyorum.
Muzaffer Ana!
Buyur beyim.
Ne diyor bu?
Kulun kölen olan beyim, kıyma ona.
Ne diyor bu? Ne söylüyor?
Sevdaya düşmüştür beyim. Ne söylediğini bilmez gayrı.
Sevda mı dedin? Ben sana bunca yıl ne anlattım ha? Ne? Sevda ateşinden koruyacaksın onu demedim mi? Fazilet sevda ateşini tatmayacak. Bu ateşte yanmayacak demedim mi ha?
Dedim beyim. Lakin kader, sevda.
Ne sevdası be? Ne sevdasıymış? Kim? Söyle kimdir bu deyyus?
Oğlan öyle varlıklı değildir ama fazilet için yanıp tutuşuyor.
Kim? Sana kim dedim?
Kaşıkçı. Çarşıda kaşık ustası Kadir diye biliyorlar.
Kaşıkçı Kadir mi? Kaşıkçı Kadir ha.
Her gün aynı dert. Ne yemek yapacağımı şaşırdım.
Ay uydurursun bir şey canım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Söyle de bir şey yapayım valla. Var mı aklında bir şey?
Ne bileyim ben, menemen bile yapsan olur valla.
Bizimkiler yemek seçer.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Buyur Orhan Bey, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk da seni almaya geldim hoca efendi.
Hayır olsun. Telaşın niye?
Mühim bir işimiz var seninle hoca efendi.
Gel hele şöyle oturup konuşalım seninle.
Yok yok, konuşacak bir şey değil. Yanım sıra çarşıya kadar gelir misin diyecektim.
Estağfurullah. Namaza kadar zaten vaktim var. Bahçeyle oyalanıyordum. <clears throat> Hadi.
Sağ olasın. Kadir'in dükkanı hangisiydi?
Ee, şuradaki, ilerideki.
Selamun aleyküm.
Aman efendim, Orhan Bey'imiz gelmiş. Benim dükkanım şurası, buyurun.
Koskoca beye yol mu göstereceksin? Densiz çekil şuradan.
Aman beyim, ne haddimize.
Ben Kadir Usta'nın kaşıklarından almaya geldim.
İyi de beyim, onun kaşıkları orta yerinden kırılıyor hep. O kaşıkların nesini alacaksın?
Niye ki?
Aşktan diyorlar. Aşka düştüğünden beri gece gündüz kaşık yapıyor olan. Hoş, yapıyor da ne oluyor? Kaşıkların içine kalbinin tek bir sözünü işlediği vakit kaşık dayanamayıp orta yerinden çat diye yarılıyormuş.
Ben gözümle görmedim. Başkasının yalancısıyım. Heh. O oğlan kaşık oymayı, zımparalamayı bilmiyor demiyor da kimse, böyle uyduruyorlar işte. Bir damla çocuğun ustalığından ne olacak? Bizim zamanımızda sakalı döşüne değmeyen kimseye usta demezlerdi hiç.
Bir de biz görelim bakalım.
E,
Orhan Bey, Kadir'in kızına olan sevgisini ölçmek için ona bir oyun oynamaya karar verir. Malının, mülkünün, şu dünya yüzündeki zenginliğinin karşısında Kadir'in aşkının da, o büyük sevdasının da eriyip gideceğinden emin, girer dükkandan içeri.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaşıklarından almaya geldik. Şu içi manili olanlardan.
Aa, onlar ortasından kırılıyor beyim.
Nasıl olur? Ağacı oyamıyorsundur.
Keşke öyle olsa. Lakin bu başka. İnsan gönlünü çıkarıp taş altında ezemiyor ki.
Ne oldu ki Kadir?
Hiç.
Ne güzel renkler işlemişsin buna. Aa, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Kadir, senin ahlakına hoca efendi kefildir.
Sağ olsun.
Sana diyeceklerim var. Beni iyi dinle Kadir. Benim kimseye layık göremediğim güzeller güzeli bir kızım var. Onunla seni evlendirip seni kendime oğul bilmek isterim. Ne dersin?
Sağ ol beyim. Lakin kalbim bir güzelin aşkıyla yanıyor. Hem ne yanmak. Bu aşkla kül olacağımı bilsem artık ondan vazgeçmem.
Bak, yaptığın kaşıkların da çatlıyor artık. Bu aşk seni ne hale koymuş, vazgeç. Bu dükkanda sabah akşam uğraşıp didinmene de gerek yok. Benim nem varsa hepsi senin.
Beyim, bu sevda benim boynumun borcudur artık.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Siz sevdanın ne demek olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilseniz kalbimde başka birinin sevdası var diyen birine böylesi bir teklifte bulunmazsınız. Kızınızı almam için kalbimi yerinden söküp atmam gerek. Ya da
Ya da
ya da ölmem.
gönül düşürdüğün kızın kimlerden olduğunu bilir misin peki?
Yok beyim, bilmem. Bilsem ne değişir, bilmesem ne.
İyi düşün. Koskoca beyin kızı diyorum sana. Koskoca beyin kızı. Bunu iyi düşün Kadir.
Evet ya, koskoca beyin kızı. Peki ne zamandır beyler kızlarına koca bulmak için dükkan dükkan dolanır oldu Orhan Bey? Koca çarşıda bula bula bu çulsuzu mu buldun ha?
Yazık. Bir beye yakışır mı hiç? Kapına başlık niyetine on deve yükü yıktırdım demin. On deve! On!
Fazilet, Fazilet dur.
Kadir! Baba, Kadir'den başkasıyla evlenmem.
Sen Orhan Bey'in kızı mısın?
Hı hı.
Ama...
Ağır da olsa anlıyor. Beyin kızı ya.
Dokunma Fazilet'e. Dükkanımdan da çık.
Oğlum sana dükkanımdan çık dedi. İşitmedin mi?
Heh, bu ağır bozmasına dükkan mı diyorsun sen?
Çık, çık hadi.
Be!
Muzaffer Ana.
Buyur beyim.
Tez bu oğlanla gidesin. Kapımın önüne yıktığı yükü eksiksiz geri yükleyin. Evimin önünde kalabalık etmesinler. Sabaha kızımın düğün alayı var.
Hiç merak etme beyim.
Aa!
Hocam, gençlerin nikahını hemen kıyalım. Ardından davullu zurnalı bir de düğün yapalım.
İsabet olur ağam.
Aferin oğlum. Sizin sevdanız bana çok şey öğretti. Hem de bu yaşımda. Affet beni Allah'ım, affet.
Rivayet olunur ki, sevgisini kaşıklara işleyen Kadir'le Fazilet'in bu büyük aşkları hiçbir zaman unutulmamış. Kadir'in işlediği manili kaşıkların bazıları hala kilitli sandıklarda saklanır. Hikayesi ise dilden dile anlatılır dururmuş.